Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Motolüx CEO 125 ile beraberiz. Bugün bu videoda bu arkadaş hakkındaki yorumlarımdan bahsedeceğim. Bu video bir teknik inceleme videosu veya bilgi videosu değildir. Baştan söyleyeyim. Yani böyle bu motorun teknik bilgilerini tamamen öğrenmek istiyorsanız daha iyi çekenler vardır muhakkak. O kanallardan izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi Motolüx CEO 125 benim dikkatimi şu şekilde çekti. Kayseri'de geçen sene her baktığım yerde Fury görürken bu sene CEO 125 görmeye başladım. Ve kuryelerde gerçekten rağbet fazla. Bu yüzden de dedim ki ben de bu videoyu bir tane çekeyim, bir bakayım. Hani gerçekten nasıl olduğunu, gerçekten kuryelerde bu motor fazla görünmeye başladı Kayseri'de. Ben de bu yüzden bu videoyu çekmek istedim. Motorumuz bu motor daha doğrusu 2025 model, daha 987 kilometrede bizim Cabir Motovlog'un motoru. Ve gayet güzel özellikleri var şahsen. Hani kuryeyi de memnun edecek özellikleri var. İsterseniz ben yavaştan özelliklere doğru geçeyim. Şimdi ilk olarak benim aşırı hoşuma giden özellik bu anahtarsız çalıştırma zımbırtısı olmuş, tamam mı? Gerçekten hani ben de kuryelik yapıyorum biliyorsunuz aktif olarak. Günlük bazen 10 saat, bazen değişiyor 12-13 saat motorun üstünde sürekli hani 50-60-70 paketlere kadar çıktığım günler oluyor. Ve bu günlerde gerçekten kontağı cebinden çıkartıp geri takıp ondan sonra tekrardan istop etmek, şey yapmak, hani o anahtarı o deliğe denk getirip çıkartıp sokmak, çıkartıp sokmak aşırı derecede yoruyor. Bence bir kuryenin hayatını kurtaracak en önemli şeyi CEO koymuş baba, tamam mı buraya? Anahtarsız çalıştırma gerçekten bence artık her motorda olması lazım. Hani normal gündelik bindiğinde de aşırı bir kolaylık sağlıyor evet, ama kuryelik için muazzam bir kolaylık. Onun dışında dikkatimi çeken bir kurye kurtarıcı özelliği daha söyleyeceğim. Hele benim gibi iOS kullanıcısıysanız ve telefonun son modeli değilse şarj abiciğim. Bizim şarjımız aşırı fazla bitiyor. Ben gene Allah'tan adresini bildiğim bir bölgede çalışıyorum da paketlerimi atarken telefona çok fazla ihtiyaç duymuyorum. Binde bir müşteriye ulaşamazsam o şekilde kullanıyorum. Burada bir USB çıkışımız var. En azından şuraya telefon tutucunu koyduğun zaman kablonu çekersin. Paket atanlar için böyle hani uygulamada paket atanlar için, işte pembe firma, turuncu firmada falan çalışan adamlar için gayet güzel bir özellik olmuş. Bu da benim gözümde gerçekten CEO'nun en iyi özelliklerinden biri. Ve gerçekten dijital ekranı var. Burada trip göstergesi var. 262 kilometrede sıfırlanmamış. Ben şimdi bir sıfırlayayım. Servis gözüküyor. 1000 bakımı geldiği için 989 kilometrede. Onun dışında orijinal gene kurye kurtarıcı bir özellik. Üstünde elcik ısıtmayla birlikte geliyor. Ve bu elcik ısıtma kademeli olarak 5 kademeydi sanırım. Bunun da gerçekten bir hani şeye bakarak, diğer kuryelere bakarak alıp sonra da masraf yapacağınız bir şey. Yani çok fazla da büyük bir masrafı yok. Evet haklısınız. 300-500 lira gibi bir masrafı var ama baktığın zaman bu 300-500 liralık masraf fabrikasyon olarak sunulması bir artı katıyor. Ondan sonra bir dikkat daha çekeceğim nokta gene CEO'nun yani hala 2025 yılındayız. Biliyorsunuz PCX yenilendi. Daha yeni adamlar disk frene döndü. Motolüx disk çıkartmış. Ön arka disk. ABS yok. CBS var ama benden size bir tavsiye. Benim Fury'de de CBS vardı. O CBS'yi iptal ettirdim. Çünkü CBS gerçek anlamda öldürüyor insanı. Ben hani düşürdüğünü düşünüyorum. Çünkü arka freni tam sıktığınız zaman ön freni az bir şey de olsa sıkıyor, tamam mı bu? Hani ABS'nin o tut bırak tut bırak özelliğini yapamadığı için motor arkayı tam sıktığında diyor ki önü de biraz sıkayım da dursun diyor. Ama işte bu motorda aşırı tehlikeli. Hani kullanmasını bilmeyen bir insan için ya da gerçekten panik freni yapan bir adam için çok kötü bir şey de sonuçlanabiliyor. Yalan olmasın ya Aralık ayıydı ya Kasım'ın sonu falandı. Fury ile böyle akşam saat 12, o zaman çiğ köftecide çalışıyorum. Aşırı yoğun paket şeyim var. 6-7 paketim falan var. Akşam saatlerinde iş çoğalıyordu orada. Ondan sonra böyle patır patır gidiyorum. Yerde buzlanmış ama hani şey gibi buzlanmış. İncecik ya, parlamıyor bile, anladınız mı? Ben de önümdeki araba frene basınca arka freni tam sıktım ve kombine fren yüzünden arka freni tam sıkmamla ön fren kilitledi ve motor böyle sağa gidip ben de sola doğru ve buradan yalan olmasın duba kadar falan sürüklendim. Kamera kayıtlarına falan da baktık. Arkadaşımın dükkanının önüne düşmüştüm. Ondan sonra gittim ertesi gün o kombine frenini iptal ettirdim. Şimdi CEO 125'te gerçekten şey olması müthiş bir özellik. Disk olması. Çünkü kampana benim şimdi Fury 20 binde, yani Fury ile hep düşünerek yapıyorum. 20 binde artık balatayla değiştirsem kampana frenini komple değiştirmem falan gerekiyor. Artık bakımdan bakına da hani kurtarmıyor. Bu yüzden CBS'yi iptal ettirip normal şekilde kullanırsanız zaten belli bir kilometreden sonra siz de tecrübe edeceksinizdir. O şekilde sizi daha çok kurtarır. Kombine fren sisteminin ben kaza yaptıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Marş motoru yok arkadaşlar. Elektrikli marş. Bu da çok kolay. Yani şey de birlikte geliyor zaten. Bunun da büyük bir artısı olduğunu düşünüyorum. Yani tek tıkla elektriği veriyor, alıyor. Fury sabah oluyor. Çır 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 alması için yalvarıyorsun falan motora. Bunlara gerek yok bu motorda ve bu gerçekten hoş bir özellik bence. Kuryelik için bu motor uygun mudur diye. Arkadaşlar ben bu motoru alıp da inceleyip 30 bin 40 bin kilometre binmeden size hiçbir şey diyemem. Fury'nin de 6500'de kullanıcı yorumları diye video çektim. Hala memnunum ama mesela bazı özelliklerini o videoda koymadığım için yakın zamanda bir 2-3 hafta sonra Fury ile ilgili bir güncelleme videosu daha çekeceğim. Çünkü şimdi şöyle, bu hani Çin motorları diye ayırt etmek de gerekmiyor. Hani çoğu motorda böyle. Abi alıyorsun sıfır çok güzel oluyor ama hani 1000 kilometre 2000 kilometre zaten sorun açmayacak kanka. Sıfır almışsın motoru, tamam mı? 10.000 kilometre zaten sorun açmaması gerekiyor. Adam diyor ki Çin motoruyla diyor 6500 kilometre yol yaptım diyor. Hani bozuk çıkardı diyor. Kanka 6500 emin ol öyle kilometreler değil. İnsanlar hani 150 bin 200 bin biniyor bu motorlara.
Ki daha fazlasını yapanlar da var. Kuryelikte olsun, normal gündelik binmede dünya turları olsun, şunlar olsun, bunlar olsun. Hani demek istediğim nokta şu. 6000 kilometre, 10.000 kilometreler falan normal bir gezinti için size çok kilometreler gibi gelmesin. Yine başarılı bir kilometre. Evet ama motorun iyi olup olmadığını söylemek için bence yeterli kilometreler değil. Yani şimdi ben anahtar açılmadan sadece bakımdan bakıma bu motora 30.000 kilometre binersem müthiştir, iyidir. Ama 10.000 kilometreye kadar hiçbir sorun aşmadı kanka. Bu motor iyi demek sanmıyorum. Yedek parça ağından yana bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir motoru kuryeler kullanmaya başladıysa, hani 2-3 kurye kullanıyorsa sıkıntıdır ama 15-20 kurye kullanıyorsan o motor iyidir yani. 110'luktan artısı da şu, işte anahtarsız çalıştırması var, dijital ekranı falan var arkadaşlar. Dediğim gibi teknik bilgi videosu vermeye açmadım ama benim kendi yorumlarım bu kadardı. Şimdi demek istediğim de şu, hani milletin inceleme videolarını görüyorum. Bazıları parayı alıp basıyor. Diyor ki bu Motolüx veya Mondial veya CF Moto için değil. Kesinlikle yanlış anlamayın. Ben o motorları inceleyen insanları eleştiriyorum. Haddime veya değil. Abi bu motoru alıyorsun, tamam mı? Para karşılığı tanıtıyorsun ya. Karşındaki adamlar senin lafına güvenip belki taksitle belki borca girerek senin istediğin motoru alıyorlar. Hani para için görmezden gelmeyin özellikleri. Şimdi ben mesela bu kimse bana Motolüx'ten arayıp da tanıt demedi. Zaten bu videoyu izleyecek kişi sayısı da belli. İzleyecek kitlesi de belli. Ama şunu demek istiyorum. Biriniz dahi içinizden bu motoru almak istiyorsa ben bu motora kefil değilim. Ben sadece yorumlarımı söylüyorum. Yarın bir gün kuryeliğe vurduğumuzda bu motoru 10.000'de blok çatlatırsa ya da başka bir şey yaparsa ben buna karışmam arkadaşlar. Dediğim gibi ben inceledim. Kuryeliğe bakarak, Fury'e bakarak, diğer çoğu kurye motoruna bakarak ya da binmeye aldığınız motorlara bakarak aşırı güzel artıları var. Yok değil. Ama dediğim gibi benim düşüncem bu kadar. Sizin değerli vaktinizi bana ayırdığınız için size çok teşekkür ederim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize kucak dolusu sevgiler. Yine başka bir motor incelediğim veya eğlendiğim veya gene kamerayı açıp konuştuğum bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.